Heh. Merhaba. Nasıl? Nasıl gidiyor hayat? Kara kaçan, kara kaçan. Oy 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 çana çan da taktılar he mi? Oo. Gel bakayım. Oy oy oy. Hadi bir angır da bir dinleyelim ya. Memlekette senin gibisi de kalmadı. Ama sana iyi bakmış Ercan baban. Sıpa. Sıpa. Gel. Öpüşek mi? Gel bir öpeyim hele seni. Gel. Gel. Adın ne senin? He? Ne ismin ne? Söyle bakayım. Mü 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 gel. Aha öpüştük biz. Hadi bakayım. Bende yiyecek bir şey yok ya. Hadi. Dostlar size bunun artık şeyden kakar. Kimsenin beslemediği, ahırında evinde bulundurmadığı. Eskiden bizim bahçelere, dağlara ekin dermeye bizi taşıyan bir arkadaşımızdı, kardeşimizdi.